Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toy Box açacağız. Ve Toy Box'umuz da burada. Hemen açıyoruz. Evet. Üç tane rengimiz var. Birisi mavi, diğeri ee, sarıyla turuncu birleştirmez. Şurası turuncu, şurası da sarı ve bir pembe. Bunların hepsini açacağım. Şimdi açalım. İlk önce maviden başlayacağım. Bakalım ne çıkacak. Evet. Sakızını alalım. Direkt ağzıma attım. Sakızı taş gibi olmuş. Buzdolabında beklettiğim için. Niye çıkmıyor bu oyuncak? Ne lan? Aa, en sevdiğim şey. Arkadaşlar. Bakın. Şöyle suyu dolduruyorsun şuraya. Lık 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 lık. Şey yapıyorsun. Çiçeğini falan suluyorsun. <coughs> Azıcık hastayım arkadaşlar. Şimdi sarıyla turuncu karışımını açacağım. İçinden bir sarı kutu çıktı. Hemen bunu sallıyoruz. Ses gelmedi. Çıkma ihtimali var. Ana! Bu ne lan? Bir kilit. Kilit bu. Anahtarı burada. Kilit çıktı. Kilit çıktı arkadaşlar. Böyle açılıyor. Kilit çıktı. Çok güzel. Şimdi pembeyi açalım. Arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyorum. Özür dilerim. İçinden bir turuncu kutu çıktı. Ben bunu da... Aa! Ses gelmiyor. Ben gözüm kapalı.
Evet arkadaşlar. Ee, açıyorum. Bakın oyuncak böyle. Ne olduğunu bilmiyorum. bir, iki, üç açtım. Ya en sevmediğim arkadaşlar bilezik çıkmış. Saat, saatim var benim zaten. Niye bilezik çıkıyor? Evet, böyle bilezik çıktı. Ya şu kilit vardı ya arkadaşlar, şu. Diğeri nerede bunun? Lan. Alo ana yok. Lan neredeydi az önce ha? Bu vardı ya. Ay. Bu vardı ya arkadaşlar kilit. Bakalım o nasıl kullanılıyor. Nerede bu şey? Bunu aşağı E diyor. Eğelim. Hemen. Eğdim. Şimdi anahtarı al. Aa, açıldı. Evet arkadaşlar, kilitli. Ve böyle açınca böyle açılıyor işte, bilmiyorum. Az önce gelen annem de arkadaşlar. Annem bir anda geldi aldı bir şey. Sakız hala taş gibi. Evet arkadaşlar, işte çıkanlar bunlar şöyle çıt. Şöyle etti ve açıldı kilitimiz. Bunu ben beğendim. Evet. Ben niye sizlerle konuşmuyorum? Ben sizlerle konuşmayı unutmuşum.
Evet arkadaşlar. Oyuncaklarımızı hemen böyle göstereyim. Birincisi kilit. Diğeri ise bileklik. Diğeri ise sulama ve yeşil. Şey, yani doğanın rengi. Doğayı çok sevin arkadaşlar. Tabii ki de konumuz bu değil. Evet, her yer çöp oldu. Neyse, toplayacağız. Arkadaşlar bunu bundan en sevdiğim şeyler, konuşamadım. En sevdiğim şey oyuncak bu. Kilit. Vallahi çok güzel. Nasıl yaptınız ki bunu? Eh. Kilitlendi. Aa. Bakın açıldı, çat dedi. Bakın arkadaşlar zaten şey nerede lan? Bu mu? Bu, bu değil. Değil mi? Arkadaşlar bakın. Bakın zaten buradaki amaç, bak burada diyor ki çat diye açılma sesi çıkacak dedi. Ve gerçekten de çıktı. Çat diye, ama bu bozuk ya. Gerçekten bozuk arkadaşlar. Bakın şöyle itiyorum, geri açılıyor. Bu bozuk ya. Neyse, bozuksa biz kullanırız. Güzel mi? Güzel. Oyuncağın içinden bir dakika oldu galiba. Buna bir şey oldu arkadaş. Arkadaşlar. Kilidi Kilit bozuldu arkadaşlar. Ha yapacağınız. Ben Toy Box oyuncağına ya. Bozuldu. Of ya. Çok güzel. Şöyle açıyordun işte. Ama çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine kötü bir. Artık videolarıma evet diye girmek istiyorum. Samet Karataş gibi. Evet arkadaşlar.
Videoyu bitirecekken on dakika olacak zaten videoyu bitireli. Şöyle bir hata oldu. Bunun içine sökebiliyor muyum ben? Bunun bir içine sökmek istiyorum arkadaşlar. Tamirci Mehmet. Ay, şöyle bir sökeyim ben. Ben bir tamir edeyim. Ay. Ha. Çok anladım ya. Şimdi tamirci Mehmet'imiz burada yapıyor. Şöyle kapatıyor. Sanırsam yok lan, ters yaptık. Böyleydi. Bu böyleydi. Böyleydi. Bu böyleydi. Şöyle kapat. Ben. Arkadaşlar çöp oldu ya. Kilidim. Şemsiye gibi. <laughs> Şemsiye. Ama benim gerçek kilidim var. Tabii ki de onu gösterip geliyorum. iki dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, bulamadım. Ama eğer bir gün bir gün soru cevap videosu gelecek, maalesef canlı yayın yapamıyorum ama bunu video halinde yapacağım. Yani hep merak ettiğiniz şeyleri soracağım. Arkadaşlar ve kendim de cevaplayacağım. Ben niye kameradan çıktım? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.